Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bizim ev biliyorsunuz su basmadı, artık sel götürdü <laughs> diyorum. Yıkadığımız çamaşırlar 4-5 gündür, daha dün bitti. Ev bütün yerinden kalktı. Tarot masamın üstü çok dolu olduğu için bunu bugün burada yapacağım. Rumi mesajlarını atlamayalım, rutinimize dönelim. 2,5 yıldır her salı Rumi günümüz. Rumi'nin fanları, sevenleri var, onu da biliyorum. Bugünlük burada idare edelim. Daha çok açılımlar yapacağız. Üyelere özel ilk bölüm. <laughs> İlk bölüm yeni kastıyla o ve ben artı sistem. O, ben ve sistem diye yeni bir o ve ben açılımına geçmenin zamanı. Üyeler için bundan sonra, bu videodan sonra o da gelecek. Hadi gelelim Rumi'ye. Yılın ilk Rumi mesajı olsun. Bugün önce aşk demek istedim. Öyle istedi canım. Bakalım. Şimdi arkadaşlar burada böyle kabaran bu Rumi'den 4-5 tanesinin üstüne su gelmişti. Yani ilk tarot, yani online'da başladığımda. Rumi desteleri çok uygun fiyatlı. Baktım, bakmaz olur muyum biliyorum. Ama bunlar çok özel benim için. Yani beni ilk tanıtan, ilk ilginç değişik gelen Rumi mesajları, Rumi açılımlarıydı. Bunların şansı, uğuru büyüktür benim için. O yüzden bu hani demeyin bu kadın niye böyle, bazıları gitmiş Rumi'yi kullanıyor. Bunlar kıymetlimdir. Önce bir aşk için Rumi bize ne der? Hadi bakalım yeni ay öncesi. İş para için ne der? Bir de bugün şey yapalım. Yeni ay için. Bu 18 Ocak Oğlak yeni ay için Rumi bize ne der? Tabii bunları görebileceğiniz tahttan falan da yok bugün. İdare edeceğiz hep birlikte. Video çekmemekten iyidir bu şekilde çekmek. Bu arada dün gece canlı yayın acayip eğlenceliydi. Ben bile o kadar keyif aldım ki çok tatlıydınız. Bütün katılanlara teşekkür ediyorum. Bana yardımcı olan Meltem, İlayda, moderatörlük yapan. Çünkü ben hem soru okuyup hem saçma insanları engelleyip öyle bir durumum da olamıyor. Sağ olsun kızlar yardım ediyor herkes. Kızlar bir dahaki canlı yayın öncesi abone nedir, üye nedir onu <laughs> bir açıklama metni atalım şeye, sayfaya. Yani gece vallahi ona bile çok güldüm. Ben zaten aboneyim. Üye ol, üye ol. Ay Nurcancığım. Çok güldük, çok eğlendik. Harika bir geceydi. Vallahi çok zevk aldım. Bakalım iş para için. Bu destemi bilirsiniz. Çok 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 eski, tarottan bile önce aldığım bir deste. Bu da paramparça.
Bakalım. Yeni ay için bu destemiz ne der? Mesela bu desteden o kadar çok aradım ki ben yurt dışında da yok. İşte yapan biri yaptı. Belki de öldü gitti. 30-40 sene oldu. Bir daha satılmayan bir deste, çok kıymetli. Atamıyorum da. Ama çok çok feci eski. Hadi gelelim tarota. Nereden seçelim? Ben bir bakayım. Özel seanslarda kullandığım canlı yayınlarda sağ kolum şu desteği alayım. Rumi mesajlarına yorum yapmayı, videoları hype yapmayı unutmayın arkadaşlar, olur mu? Bana destek oluyorsunuz, beni gülümsetiyorsunuz. Bakalım. Tek kart seçeceğim ya. Şöyle olsun. Bakalım çabucak ilerleyelim. Daha o ve ben var. O ve ben, o ben ve sistem var. Şimdi ilkine aşk demiştik. Şunları bir ayıralım. Önce tarotunuzu açayım. Şimdi bir kupa 7. Görüyorsunuz değil mi kart? Kupa 7 aslında orijinal klasik destelerde suyun içinde. Hatta sağlık için bakıyorsak ultrason, iç organlar demek. Hani suyun içinde böyle dalgalı bulutlu bir şey. Burada da gökyüzünde o mu bu mu yıldızları seçer gibi. Şimdi bir illüzyondan bahseden, hayalden bahseden, gerçeği görememekten bahseden bir karttır kupa 7. Şimdi aşk dedik, dedi ki kimse önünü göremiyor. Sislerde, bulutlarda, suyun içinde geziyor. Net değil. Ağır bir belirsizlik hakim. Devam edelim. Rumi mesajınızı en son açacağım. Şurada bir Lenormand'ın binicisi gibi at süren kişi. Aralık ayını gösteren bir kart. Ağır tartışma, kaos, kedi köpeği bunlar horoz ve tilki olarak yapmış. Ve bu destenin kulesi büyük bir kıyamet günü gibi bir kart. Şimdi arkadaşlar burada çok net bir şey var. Eylül Aralık arası. Yani zaten hani belirsizlik, belirsizliğin ağları, olayları bence sonbaharda örülmüş. Yani çoğunluk için, kolektif için. Şimdi aranızda yalnızlar var, platonikler var, evliler var ama ayrı. Ama aşk ilişkisi, yani çok herkesin hikayesi değişik. Ama bu kartlar bu grubu hedef alıyor. Bunlar dinlesin. Sonbahardan beri gelen duygusal hayatınızda bir kırgınlık, bir kaos, yani kader ağlarını sonbaharda bence Eylül ayındaki tutulmalarda örmeye başlamış zaten.
Hani nasıl hamile kalıyorsunuz, 9 ay 10 günde doğuruyorsunuz. Yani bir süreçtir bunlar. Aslında onun patlama noktasındasınız. Yani bence bunu rakamıyla almak istedim. Önümüzdeki 32 gün, yani gene bir Şubat sonuna denk gelen süreçte artık bu illüzyondan çıkıyorsunuz. Yani bu belirsizlikten diyeyim, daha anlaşılır olsun. Bu belirsizlik bitiyor. Ben zaten herhalde bir 7-8 aydır yaz aylarından beri Şubat Şubat dediğim çok kişi var aranızda özel seanslarda. Yani artık Şubat'ta film bitiyor diyorum. Yani belirsizlik bitiyor, araf yok, belirsizlik yok. Her şey çok görünür, aleni. Rumi ne dedi size? Değnek yedilisi, aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüttür. Şimdi değnek yedi sınır çekmek, sınırları tekrar belirlemek ve savunma enerjisidir. Dün gece zaten yeni ay enerjilerinde de savunma pozisyonuna geçin dedim. Hani hücum, saldırı değil, savunmayla kazanabileceğiniz bir savaştasınız, öyle farz edin. Yani buradaki hedefiniz koruma altına alıp savunmak. Biraz daha dayanın diyeceğim. Rumi dedi yani, ben demedim, bak benim suçum yok. Biraz daha dayanın dedi Rumi. Gelelim işler, güçler, para durumlarımıza. Şunları toplayayım hatta ama Rumi'yi şey yapmayayım. Şunu şöyle koyalım. Bu aşk içinde. Oh oh, çok şükür bin şükür, harika harika, süper ötesi. Para ve iş dedik, para az geldi. Burada bir koskoca, ne derler buna? Beşi bir yerde böyle bir şey değil, değil mi? Ay, hiç anlamam ben. Yani ve kocaman maşallah madalyon gibi bir altın. Rumi nasıl yorumlamış? Hakikat iç varlığımızın altını ortaya çıksın diye sıcak ve soğuğu aynı anda dayatır. Hani eriyen bir şeye buz gibi bir şey koyarsanız iki kat sertleşir, değil mi? Bu bir kimyasal döngü. Şimdi çok güzel para ve iş anlamında çok sağlam, çok net nokta bir döneme girdiğinizi bilin. Şimdi bütün as kartları, yani bütün birler tohumdur. İşte biri aşk tohumu, kupalar, paralar, iş tohumları, yani yeni başlangıçları gösterir. Yeni bir bütçe planı bu senenin, kendi evinizde ekonomik planı, işinizde yeni planlar ama sağlam bir döngüye girdiğinizi bilin. Benim bu kahrımı çeken ilk destem bir ateş kartı.
İmparator. Oh, çok şükür, bin şükür, güneş. Şimdi en yakın ateş grubu gene ateş, imparator ve güneş. Çok ateş hakim. Bu destede bir tane karakter var. O da bu kişi. İmparator ve imparatoriçe var. Bunu değnek kral gibi geldi bence. Yani ilk ateş dönemi gene Koç burcu. Koç burcu astrolojide Nisan ayıdır. Yani öyle bahsedilir ya da tarotta. Ama Mart'ta girer. Mart sonu girer 21 Mart'tan itibaren. Yani müthiş güzel bir yaza, bahara giriyorsunuz. Yeni iş düşünenler, kurs düşünenler ya da ne diyelim yeni bir planlamaya girenler, artık şuna para harcamayacağım, onu harcayacağım ama bunu harcarım. Yani bu bile bir plandır. İçinizde emekliler var, sadece eş geliriyle geçinenler var. Ben bilemem ama sil baştan yeni bir planlamayla müthiş bir döneme giriyorsunuz iş ve para anlamında. Ay vallahi bunlara emoji koyacağım, eskisi gibi emoji bırakın yorumlara. Sıfır yepyeni demek. Demin ne dedim? Bir numaralar Rumi'nin parası gibi yepyeni başlangıçlar, tohumlar anlamına da gelir. Sıfır kartı gördüğünüz gibi yemyeşil bir vadide kız böyle çılgın gibi geziyor. Neşeli, keyfi yerinde, kış uykusundan kalkmış. Yine bahar aylarını gösteren bir kart. Bence müthiş bir ilkbahara giriyorsunuz. Para ve iş anlamında. İşle, parayla ilgili dilekleriniz, niyetleriniz kesinlikle olacaktır. Dün geceki canlı yayını lütfen seyredin. Yani ileri alın, hızlı alın, kaydırın, seyredin ama özellikle sonunda çok önemli bir laf ettim anlayana. İrade kazanacak. İrade artık açın sözlükten bakın. Yani irade lafını kime sorsan biliyor da bunu içselleştirip yapan çok insan var. Yani zaaflarınız zayıflığa dönüşmesin. O yüzden bunun adıydı irade. Sağlam durabilmek, taş gibi. Şu Rumi kartı gibi. İradeli olanlar, sebat edenler, önüne bakanlar kazanacak şüphesiz. Rumi'den bir yeni ay mesajı alalım. Ah canlarım benim ya. Vallahi hepinize sarılıyorum. Para beşlisi çok hüzünlü bir karttır tarotta. Beni çok duygulandırır. Bir gün size göstereceğim onu. İlgilenenler çok aranızda. Bende bir para beş var. Benim gözlerim dolmuştur o karta bakarken. Çok iyi yapılmıştır. Çok hüzünlüdür. Ağır ağır yalnızlık, çok özlemden bahseder. Ama öyle bir özlemdir ki bu.
O kadar güzelsindir gençken ama şu anda o kadar hasta ya da bitmiş durumdasındır ki eski resme bakıp gözlerin dolar. Öyle bir karttır para 5. Yani o sende vardı, artık yok. Hani derler ya, insanı Allah gördüğünden ayırmasın. Çok amin. Öyle bir karttır para 5. Yani ya da eskiden çok varlıklıydın, şimdi çok muhtaç durumdasın. Yani muhtaç hep muhtaç. O da çok acıklı, çok kötü bir şey. Allah herkese yardım etsin ama benim dediğim başka bir üzüntü, başka bir hüzün. Para 5 öyle bir karttır. Rumi bunu şöyle yorumlamış. Yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır. Şimdi Rumi destesi biraz dini, biraz tasavvuf, Mevlana'nın, Rumi'nin sözleri filan diye yorumlanır. O yüzden bu para 5'in gerçek anlamını anlattım. Hüzünlüsünüz, çok hüzünlüsünüz. Ay canlarım. Kupa Kral, duygulardan dolup taşan kişi. Yani şimdi bütün kolektifin derdi aşk ve duygusal durumlar. Yalnız insan da çok, onun da farkındayım ben. Yalnız insan da çok, çocuğuyla derdi vardır. Yani en sevdiğimiz çocuklarımız açıkçası. Kardeşiyle vardır, evladıyla vardır. Yani bu duygusallıktan bahseden bir kart tabii ki Kupa Kral. Bizim Çingene Tarot'a gelirsek arkadaşlar bir saniye. Vallahi durduramayacağım videoyu. Merhaba. Evet, teşekkür ederim. Sağ olasın. Çok özür dilerim. Videoyu durdurup tekrar çekip enerjiyi de dağıtmak istemedim. Özür dilerim hepinizden. İlk defa böyle bir şey oldu. Uzun bir iş olsaydı zaten durdurmak zorunda kalırdım. Şimdi eline bir mektup geçmiş ama eli ayağı titriyor, ne geldi bu haberde diye. Kılıç 2'ye, kılıç 5'e benzer bir kart. Herkes kenarda. Hani savaşlarda olur ya, bir ateşkes, bir durur, sonra tekrar devam eder her şey. Bir dinlenme arası gibi. Allah'ım Allah'ım, müthiş güzel bir kart. Dünya kartıdır bizim. <coughs> Domuzu bence biz hiçbirimiz sevmiyoruz. Yani hayvan olarak bile nefret ediyoruzdur ama domuz kartı sembollerde bolluk, bereket, genişlemektir. Biraz Jüpiter enerjisi vardır domuz sembolünde.
O yüzden sessiz kalın, sessiz savaşın. Az önce de aşkta savunmada kalan, alanını koruyan, ketum enerjide kalanlar kazanacaktır diyorum. Bence çok kalbi kırık, çok üzgün, hatta hüzünlü. Para 5 üzgünlük de değil, daha başka bir seviye. Bunların geçeceğini bilin. Geçen gün kolektifte yine çıkmıştı. Bir 8 teması vardı. 8'li bir gün. 8 gün sanmıyorum açıkçası. Şimdi yalan söyleyemem ben size. Şubat'ın herhangi bir 8'li günü 8 Şubat, 18 Şubat, 28 Şubat. O dönem, o gün demiyorum ben. Onun çevresindeki birkaç gün ya da 8 hafta. 2 ay sürecinde istediğiniz gibi olacaksınız. İstediğinizi elde edeceksiniz. Biraz daha ya sabır diyorum. Ruh mesajı böyleydi. Birazdan o ben ve sisteme geçeriz. Hoşça kalın.